Var ya bunu görseydi yarın burada değil.
Ben kapıcıyım lan. Benim de bereketim var lan burada hıyar. Kaç aydır 500 lira mazot döküyorum ben her gelip gitmeye balık tutacağız diye. <laughs>
Tamam abi. Bu akşam dolapları dolduracağız ona göre.
Ah. Ah. Ay maşallah. Zaten kamyonu da doldururuz oğlum bu akşam. Ay maşallah be. Serkan, kamyonu çağırayım oğlum. Doğru İstanbul. Niye bak? Daimin arabaya yükleyek. Ciddi söylüyorum.
Nereye?
İstanbul.
Ben İstanbul'a gidiyorum. Benim araba balığı getirmez. Çöker. Alacak mı abi? Nerede abi? Şeye geldim mi iki boy? Yarım bacaktan balık oldu.
Ay maşallah be.